Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Tahin pekmezin tadını beğenmezse yine de terk edemez. EHC Groza ile oynamasa bile başka silaha geçemez dedik. Ve hemen hızlı bir şekilde Miramar'da military bölgesindeyim. Gördüğünüz gibi adamı pompalayarak başladım. Öyle üstüme koşma bir daha, tamam mı? Bu sana ders olsun. Ananı avradını işaret fişeği. Abo! M16'da buldum arkadaşlar. Şu anda bir tık heyecanlanmış olabilirim. Çünkü böyle bir başlangıç beklemiyordum. Zaten girişte söylediğim cümle çok zor. Sizin yazdığınız yorumlar biliyorsunuz. Öyle şekilde şey yapıyoruz. Yakında adam var bu arada. Az önce buradan ses duydum. Gel. Öyle ay kostümünü giymişsin, Barış Bıra taklidi yapıyorsun ama benim abim senden iyi oynar. Arkadaşlar bu kas zırh bulamayan garibe bir like'ı, aboneyi eksik etmeyin. 1 milyon yapın artık şunu. Öldü. Aa! Ya öldün, düştün diye bıraktım, üsttekine döndüm, o da düşmedi, o düştü, onun gösterin lan. Bak hepsi bir yerler evin içinde, çıkın lan şu evlerden artık lan, 4-5 kişisiniz artık lan. Çok heyecanlıyım, çok şeyim. Bugün enerjim çok yüksek. Oğlum tamam, ben geliyorum. Tek tek hepinizi avlayacağım yavaş yavaş, merak etmeyin. Yan evimde de birileri vardı. Karşımda da birileri. Sağdan da sana. Tamam, sana döneceğim. Önce şu evi halledeyim. Hemen şu evi halledip sana döneceğim. Neredesin? Duydum seni, çok yakın sesin var senin. Sesin çok yakın. Neredesin? Kara gözlüm. Seni doyun. Öyle ikisi. Bak yanımda. Utanmıyor musun adam burada şey yapar? Oo, of ne güzel mermi buldum. Arkadaşlar var. Cihangir. Birazcık ben girdim, kusura bakma ama yani. Evet buyur, gördüm seni. Senin yakında da ses var. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa. Sprey transfer, sprey transfer ama mermim bitti. Bekle, sana geliyorum, sen de canın çok az zaten. Nereye gittin? Bu tarafta mısın? Buraya mı pustun? Videoyu çok kısa kesiyorum çünkü sizlere muhteşem bir oyun tanıtacağım. Şimdi herkes evde sıkılıyor ve farklı şeyler yapmak için çok fazla zamanınız var. Bugün size dünyanın bir numaralı stratejik oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tüm dünya bizim gibi evde kalıyor ve siz de arkadaşlarınızı toplayarak çevrimiçi bir şekilde tüm dünyayla savaşabilirsiniz. Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu ve şu anda Türk medeniyeti ve Türk savaşçılarla karşınızda. Bugün oyunu deneyeceğiz ve neden dünyanın en iyi strateji oyunu olduğunu ve Türklerin neden bu kadar sevdiğini anlayacağız. Gördüğünüz gibi oyunda Roma İmparatorluğu, Çin, İngiliz ve Türk medeniyetleri gibi birçok medeniyet var.
Her uygarlığın kendi ordusu ve tarihsel kahramanları var. Sevdiğiniz medeniyette oynayabilirsiniz ama biz Türk olarak Büyük Osmanlı medeniyetini seçiyoruz tabii ki. Bunu yaparak oyundaki en büyük Türk ittifakına girebiliriz arkadaşlar. Her hafta oyun içinde gerçekleşen medeniyetler savaşında diğer medeniyetlerle yarışabilirsiniz. Kalenizi Türk medeniyetine özgü binalar şeklinde inşa edin. Ordular ve ittifaklar kurup tüm dünyaya karşı oynayın. Oyunu aşağıdaki linkten indirin ve Türk Medeniyet İttifakı'na katılmayı unutmayın. Oyunu indiren herkese 5 dolarlık hediye kuponu var. Şimdi tekrardan maçımıza dönelim. Gel bakayım. Ah yazık. Ne kadar da masum masum oraya çökmüş beni öldürecek umuduyla. Ben şu killerimi bir alayım da abi. Kimse killerimi çalsın istemem arkadaşlar, biliyorsunuz. Hayatta sevmediğim şeylerden bir tanesi nedir? Abone olup like atılmaması. 2. Like atıp abone olunmaması. 3. Abone olduktan sonra like atılmaması. 4. Killimi çalınması. Gel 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 gel. Sen bir saattir öyle milleti öldürmekle oluyor mu lan? He? Yakışıyor mu lan sana? Yakışıyor mu? Buranın içinde mi dolanın? Geliyorum. Solumda mısın, sağımdasın? Gel. Az daha pompalanıyorduk arkadaşlar var ya. Vuramadım adamı. Bunun arkadaşı var. Sen şöyle bir öldüm de arkadaşın tamamen ümitsizce üstüme koysun. Öyle seviyorum ki bak. Her şeyden bir haber. Hadi X'te. <laughs> Yazık. Arkadaşlar hızlı bir şekilde alan içindeyken hazır şöyle patırt dedim ve işaret şeyimi yapıştırdım. Ne var? Bir de susturucu veriyor. Kendisi yetmiyor Şapşikos Koloşki'nin. Kendisi yetmiyormuş gibi bir de susturucu vermiş falan. DBS'yi bu arada oyuna getiren aklıma gelmişken bir daha. Adam mı lan o? Bot mu la bu? Ananı avradını, bot değilmiş lan. Yere yatınca bot sandım bir an arkadaşlar. Şurada bir canımızı basalım. Bunun arkadaşları olabilir ha. Bunun arkadaşlar işaret şeyini acaba bu mu attı? Bilmiyorum ki. Lan niye basmıyorsun, öleceğim lan. Şimdi şunu bir öldürelim abi. Arkadaşı varsa da artık gelmedi bu saate kadar. Zaten bundan saatten sonra da zaten Allah da kahretsin. Şimdi mi sıkmaya baş? Bir saniye. İki kişi gördüm. Üç kişi gördüm. Bir tane sen şöyle kafanı alayım. Göster sen de şöyle bir kafanı. Al ana. Oğlum. Ya Erdem mal mısın Erdem? Vurman lazım ama bunlar kaçırmamalısın Erdem. Bir kişi kaldı bunlardan. O da arkadaşın kaldı diyorlar, bir basıyorum direkt abi. Sen şöyle bir öl bakalım yavru kurt. Duydum. Uf, var mı öyle çıkıp bir anda sıkmak Zoz? He? Doktor Zoz.
Ne acaba loot'tan ne aldı bunlar? Adam Uzi ile oynuyor. Loot'tan ne almış olabilir ki? Bakın şerefsizim, bir saattir adam arıyorum bak. Arabayla kilometre bitti, arabanın benzini bitti, artık durmak zorunda kaldım. Dedim ki en azından alanda bunlar uçarsa araba. 1 2 3. He. Şimdi bunlara birazcık taktiksel oynamam lazım. En uygun anda öldüreceğim abi bunları. Şu anda sıkarsam birbirlerini zaten kaldıracaklar. Bak bak bak, çatılara matılara çıkıyor bak. Göster kafanı, göster. Sen çatılara. Buradaki nereye? Aa, sen de mi çatılara? Gitme lan bir yere artık. Aa, bir de iyice tepe çıkıyor Erdem abisi. Beynini rahat alsın diye Erdem abisi beynini rahat alsın diye. Abi. Ulan bunun arkadaşları var. Kaldıracaklar. Kaldırsınlar abi. Beynini aldım. Benim için o güzel bir deneyimdi. He, sağıma da drop düştü lan. Baba ne? Nereye gidiyorsun? Oğlum. Ah ah ah, yakalayamadım. Nerede senin arkadaşların? Baba baba baba, hareketlere bak bak. Baba senin aklını alırım. Gitti loot'tan kamuflaj falan aldı. Nasıl headshot gitmedi o vuruş ya? Püh. Bak bak, hepsi sağa doğru gidiyor ya. Senin anın. Başlarım sizin pusunuza da, hiç sevmediğim oyun tarzı zaten, geliyorum ya. Gördüm bak, bir tanesi evin içine girdi bak. Bir daha baksana buraya doğru. Sabit dur. Sabit kal. Bak bir tane sola doğru. Dur lan. Ay şanslı. Sen az önce kafanı ben almıştım değil mi? Kasksız kasksız dolanıyorsun oralarda. Görmem lazım. Bunu kaldırmaya giderken yakalamam lazım bunları. Göster abi, göster abi. Ha, tepedesin. Kamuflajını yedim. Bir kere elimden kaçtın. İkinciye kaçamazsın bebişim. Kaçamazsın. Sen de gel. Ah, vuramadım. Gel babana gel. Gel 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 gel. O ne? Hız hilesi var adamda. Arkadaşlar hız Adamın nasıl koştuğunu gördünüz mü? Lan senin Oğlum senin hilen bize söker mi lan senin hilen? Grozası var bir de. Utan bari, grozadan utan, benden utanmıyorsan. 18 kilo oldu, neredesiniz? Görmek istiyorum, hepinizi görmek istiyorum. Şu kamuflajın lootuna gideceğim abi. Kamuflajıyla AWM mermisi falan varsa onu alacağım çünkü loot'u aldılar. Ha, alan da baya ters verdi de gördüm seni. Az dur bakayım, öyle dur. Kime sıkıyorsun sen? Kim? Lan. Ya illa koşu yolundan mı? Beynini alayım bu şekilde senin. Tepedeki sen de göster. Senin de aklını alırım. Sen kimsin? Senin de götünden vururum böyle Raki. Raki Balboa. Türk kardeşim, özür dilerim. Videoyu beğendiğini umuyorum. Ama yapacak bir şey yok. Elimde AWM var. Bir sakatlık çıkacak. Airdrop'a hiç bakmayacağım abi. Doğruca alana gitmem lazım. Arkamda kollaya kollaya. 20 kilo oldu. Daha 7 kişi var. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Şurada buggy, iki tane buggy durmuş. Orada bir tane mantar var. Mantarda adam olmalısı çok yüksek şu anda. Aa, tam tahmin ettiğim bölgede savaşmalar başladı.
Bir görebilirsem bir tanesinin beynini alıp öyle yoluma devam etmek istiyorum. Bakalım, gördüm seni. Sen de beni mi gördün? Alırım. Ya 17 kill lanetini geçtiğimize göre arkadaşlar, ya büyük de koşmak istemiyorum ama win gözüyle bakıyorum bu oyuna. Elimde awm aug var bir de üstüne. Şu evet, şu mantardakiler sıkıntı diyecektim. Ama onların sıkıntısını yerim. Hasan. AWM'yi aklına bassan diyerek böyle bir kötü şaka yaptım. Baba baba, bir tane sağa doğru gidiyor. Ya oğlum sen yürek mi yedin? Götünden vururum seni. Sen yürek mi? O ne lan? Abi herkeste mi hile var lan bu oyunda? Bak başlayacağım ama ha. Bak bak, bir anda hareket ediyor. Abi ne olur kilimi çaldırmayayım, ne olur. Kaldırmaz. Bana mıydı o? Lan kilimi çaldılar. Ah! AWM'si var birinin. Ya ama ya abi. <laughs> Ama ya of. Allah'ım. Şuradan bir çıkayım sizin şuradan bir çıkayım ben. Şuradan bir çıkayım ne olur. Bekleyin bir şuradan çıkayım. Abi böyle bir şey var mı? Sürekli arada kalıyorum ya. Şimdi şöyle çok eğimin altından altından alana gitmem lazım arkadaşlar. Tepedekiler de beni göremeyecek. Tabii ki pushlamazlarsa, ki sanmıyorum bana pushlayacaklarını. Sağdakilerin de böyle mümkün olunca görüş açısı dışında ağaçlardan ağaçlardan ilerlemem lazım ki. Aa, gördüm sen. Sen miydin o bana AWM'yle sıkan, sen miydin? Sen miydin sen? E sen değil mi? O beynini alırım senin ha. Öyle adam ol, efendi ol, sen beynini alırım senin öyle. Açıver, açıver, öldüreceğim seni. Kilimi çaldırtmam bir daha size. Açıver. Ver. Neredesin? Sen alanı öleceğim de zaten. Neyse ben sana bir tane vurayım. Abi şimdi alana da gitmem lazım. Sağımdakiler sıkıntı. Bunun arkadaşı var büyük ihtimalle. Neredeydi o arkadaşı? Arkadaşını da bir görebilirsem bir şekilde halledeceğim. Ananı. Yapma yapma. Of. Lan alan geldi. Pencereden bana bakıyor. Yapma. Sıkma. Lan yatamıyorum. Allah'ım Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. O buradan oyunu almam lazım. Ne olur. Tamam, beni görmüyor şu an. Kit basmam lazım. Bunlardan bir tanesini öldürdük az önce. Bir tanesi şu anda yerde. Bir tane kaldı galiba. Bunlardan iki kişi daha var bundan ayrı. Yok, üç kişi var. Pardon. Toplam 4 kişi var şu an karşımda. Nerede bu millet? Seni şöyle bir yakmak istiyorum ben. Seni şöyle bir yakalım dayı. Sen şöyle bir yan. Üst katta diğerde değil mi? Üst katta. Tamam, bu gitti, bu gitti. Şimdi 3 ve 1'im. Tamam, 3 ve 1'im. Sana bir tane yanıcı atsam yanar mısın dayım? Heh? Yanar mısın? Hadi. Hadi yan. Hadi yan. Hadi yan. Hadi yan. Tamam, bir tane bomba sen.
Senin ben ananı avradını yedi sülaleni. Abi oynayışa bak. Niye sesini duymuyorum ben? Adam dibimde sürünüyor ya. Ya böyle bir şey yok abi. Evdekiyle kapışıyorum. Öldüğüm tipe bak ya. 22 kill, 3357 hasar vurmuşum arkadaşlar. Yani yenilen sağlığım 308, MVP 100, mükemmel oyun oldu ama yani ben daha ne yapabilirim ki? Bu şanssızlık benim üstümde olduğu sürece kafayı yiyeceğim ben. Ama bence çok heyecanlı, çok güzel awm vuruşları vesaire olan bir oyun, çok heyecanlıydı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunu da aşağıdaki linkle indirmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.